Şu kadar kaç bin greft. Ama siz o grefti doğru ekiyor musunuz?
Evet.
Yönlerini doğru ayarlayabiliyor musunuz?
O da çok önemli. O da çok önemli. Doğallık çok önemli. Saçta sıklık çok önemli. İşte birebir Ali Bey'de gördüğünüz gibi Ali Bey biraz düz konuşan bir hastamdır. Bana ilk geldiğinde bana tek dediği cümle bu saç olacak mı? Bunu yapacak mısınız? Tek cümlesi bu olmuştu.
Evet, şimdi haklı Ali Bey. Ali Bey'de çünkü açıklık çok fazlaymış.
Çok haklı. Bütün hastalar haklı.
Sıkılaştırma değil.
Çok.
Açıklık olunca doğal duracak mı endişesi yaşıyor insan, değil mi?
Tabii ki.
Şimdi Handan Hanım ekerken de zaten sormuştu. Saçınızı arkaya doğru mu tarıyorsunuz, yana mı? Demin siz sormuştunuz.
Yönleri.
Evet, yönlerini Handan Hanım ben yana dedikten sonra o zaman greftleri ona göre ekti.
Evet, değil mi?
Evet, yönler çok önemli.
Yönlere bakarak ekiyorsunuz.
Her hastanın saç yönü farklıdır. Bunu ayarlamak çok önemli. Doğallığı sağlamak çok önemli. Özellikle zaten hastalarımın kanal açma işlemine ben iştirak ediyorum. Yönlerini ben karar veriyorum. Ekim işlemini zaten ekim yapan arkadaşlarım iştirak ediyorlar. Yön çok önemli. Doğallığı sağlayan şey hastaya verilen saç yönüdür.
Evet, işte burada doktorla birlikte ekibin çok doğru bir yönlendirme yapması gerekiyor.
Kesinlikle çok doğru. Evet, çok doğru.
Tek başına hiç kimsenin yapamayacağı bir şey bu saç ekimi.
Kesinlikle bu bir ekip işi.
Ekip.
Bu bir ekip işi. Ekipten bir kişi gitsin, tabii ki biraz daha zorlanılır. Bu ekip işi. İşte plastik cerrahı, asistanları, sağlık memurları, hemşireleriyle oluşan 7-8 kişilik bir ekiple olabilen bir işlem.
İğneyle kuyu kazmak gibi bir işlem değil mi?
Tabii ki iğneyle kuyu kazmak tamamen göz emeği. Göz ve el. Önceden annelerimiz nakış işlerlerdi. Aynı onun gibi bir işlem bu. Tek tek nakış işler gibi 4000 grefti ya da 4000 üstü grefti tek tek alıyorsun. Tek tek kanallar açıyorsun. Yine tek tek naklediyorsun. Bunlar ortalama 7-8 saatlik bir aşama.
Evet, Ali Bey, sonuçtan memnun musunuz?
Çok memnunum. Şimdi sıra ikinci seansa geldi. Arkamda bölgemde görüyorsunuz. Az, hafif bir açıklık var. O da yapıldıktan sonra.
Önce ilk seansta ön taraf ekildi.
Evet.
Evet.
Neler değişti hayatınızda? Kaç yaş gençleştiniz?
Bilmiyorum, şekil A'da görüldüğü gibi.
<chuckles> Rahat bir 10-15 yaş geriye attı Ali Bey'i.
Çok memnunum.
Çok rahat.
Evet, değil mi?
Evet.
Yaşınızı sormayacağım ama.
Ben de söylemeyeceğim.
<laughs> Gerçekten de erkeklerde bir 10 yaş atıyor.
Çok rahat atıyor.
Eğer başarılıysa tabii ki.
Evet, tabii ki başarılıysa, şöyle söyleyeyim, hakikaten bugüne kadar hiç memnun değilim diyen bir hastamla karşı karşıya gelmedim.
Evet, doğal duruyor yani ekildiği belli olmuyor bir kere.
Yok.
Bu önemli. Herhalde hastaların hepsi de buna önem veriyordu.
Ben bunu garantiliyorum zaten. Kesinlikle benim ektiğim saçı hiç kimse anlamaz. Çünkü herkesin kendine oluşturduğu bir tekniği vardır. Benim tekniğim de çok uzun yıllara dayandığı için 2004'lü yıllara. O yüzden derler ya, bu işin piri oldum.
Ama şimdi gerçekten de çok kritik bir şey.
Sonucu <chuckles>
Yani hasta açısından da önemli. Yani çok görünen bir bölge saç.
Evet.
Bir kere saklamanız mümkün değil.
Tabii ki. Yok.
Başarısız olursa çok daha kötü sonuçlar olabilir. O yüzden çok iyi araştırmak gerekli.
Evet, çok, çok önemli, çok önemli, çok önemli.
Ekibi, doktoru.
Bu onların aksesuarı, estetiği, yüzünü, simasını değiştirecek olan şey saç. Psikolojisi bir kere düzelecek. Şimdi kötü bir saç ektiğin zaman hastaların psikolojisi direkt olarak çöküyor. "Keşke yaptırmasaydım." diyor. Buna karar vermeleri çok önemli. Hastalar çünkü bize inanılmaz derecede psikolojileri bozuk olarak geliyor. Onları ikna etmek de ayrı bir olay.
Evet, çok üzgün geliyorlar. İşte erkekler artık anladılar. Saç ekiminde çok güzel sonuçlar elde edilebiliyor.
Evet. Evet.
Estetik sadece bayanlara yönelik değil, erkekleri de kapsıyor.
Yok.
Bir de tek aksesuarları saçları.
Kesinlikle. Evet.
Evet.
Görünen değil mi? Ne zaman çıktı saçlarınız? Tabii çıkarken böyle bir endişe yaşadınız mı? Çünkü o hani bir süreç var. Kaç ay önce yaptırmıştınız? 9 ay mı?
9 ay oldu.
O kadar.
6 ayda mı çıkıyor saçlar?
7-8 ayda tamamen başlıyor saçlar çıkmaya.
Ne yaptınız? Her gün baktınız mı aynaya?
Tabii zaten tatlı tatlı böyle çıkarken böyle bir kaşıntı oluyor saçlarınızda. O kaşınmadan bile mutlu oluyorsunuz. Bakıyorsunuz saçınız çıkıyor. Her kaşındığı zaman o bölgede saç çıkıyor.
Evet, nasıl bir duygu saçınızın çıkması?
Bilmiyorum. Nasıl anlatabilirim ki size? Nasıl ifade edebilirim?
Yani evet, çünkü kaç yaşında dökülmüştü sizin saçlarınız Ali Bey?
Benim erken döküldü saçlarım. Irsi zaten. Ailede var. Şu anda da artık bu ırsilik diye bir şey kalmadı.
Evet.
Handan Hanım başımızdan eksik olmadığı sürece artık herkes gidip yaptırabilir.
<chuckles> Sağ olun. <chuckles>
Şimdi Ali Bey, gerçekten de çok genç yaşlarda saçını kaybeden kişiler çok üzülüyorlar.
Evet.
Yani işte 19 yaşında saçını kaybediyor.
Artık hayatımız stres.
Düşünsenize hayatın daha başlangıcında belki bir meslek edinecek, kariyer edinecek, bu kişi evlenecek ama saçları yok.
Evet. Tabii ki.
Çok üzülüyor.
Evet. Çok, çok üzülüyor inanılmaz derecede. Genelde askerlikten sonra başlıyor saçlar dökülmeye. Direkt olarak kendilerini mutsuz hissediyorlar ve beni direkt bu şekilde arıyorlar. "Handan Hanım, benim yaşım çok erken ama saçlarım döküldü." Döküldüyseniz gelin diyorum o zaman. Yani, bir günde saça kavuşuyorlar. %100 garantili bir saç. Vaat ettiğim greft sayısı genelde 3500 greft ve üstüdür ki bunu kesinlikle ve kesinlikle çıkartırım.
Peki herkesten 3500 greft çıkar mı?
Tabii ki herkesten çıkmaz ama çoğundan çıkıyor. Çünkü az önce de size bahsettiğim gibi 2 fuye sistemini aynı gün uyguluyorum ben. Yani sadece mikromotorlu fuye yapmıyorum. İğneli fuye de yaptığım için çoğu hastamdan 3500 greft ve üstüne çok net ulaşabiliyorum. Ama hastanın saç teli çok inceyse, ensesinde çok az greft varsa tabii ki bunu hastaya vaat edemezsin. Bizde şöyle bir olay var. Aldığımız greftleri hastamız tek tek sayıyor. Sayıyor, imzalıyor.
Nasıl sayabilir?
Onun özel bir tekniği var. Bizim dizimci arkadaşlarımız onları her petri içerisinde 50'şer sıralar vardır. Alt altadır. Arzu ediyorsa sıraları sayabiliyor, arzu ediyorsa alt alta sayabiliyor. O greft sayısını kendi görüyor. Hem de kendisinin içinde bir endişe hissetmiyor. Çok rahat hasta, Haklarına saygılı olmak lazım. Ben hastaya diyebilirim ki 3000 greft ektim ama saymadı kendisi. Aklında bir şüphe oluşmasına izin vermiyorum. Acaba 2000 greft mi ektiler, bana 3000 mi dediler?
Ya evet, şimdi bir kere hasta hakları çok önemli.
Evet, çok önemli.
Hasta her şeyi sorma hakkına sahip.
Kesinlikle.
Ve hastaya o özgürlüğü tanımak gerekli. Hastayla iyi konuşmak gerekli.
Evet.
Peki şunu da sormak istiyorum Ali Bey, çevrenizde hiç saç ektiren var mıydı daha öncesinde?
Tabii saç ektiren yoktu ama şu an arkadaşlarım hep Handan Hanım'a gelip ektirdiler.
Şimdi sizi gördükten sonra inandılar.
Tabii, tabii.
Evet.
Şimdi Türk erkekleri aslında bu konuda çok daha katıydı. Yani ben mesela soruyordum 5 yıl önce, ektirir misiniz saç?
Evet, doğrudur.
Kesinlikle, çünkü nasıl çıkar belli o.
Yok.
Ama şimdi görerek daha çok inanmaya başladılar.
Çok tabii ki. Bir hasta ektiriyor, saçı çıktıktan sonra diyorlar ki nerede ektirdin? İşte şurada ektirdim. Sonucunu görüyorlar. Hasta hastayı gönderiyor. En büyük bizim hasta kalitemizin artması tabii ki referanslarımız en güzel.
Evet. En iyisi hastada konuşmak.
Evet.
Hastayla öğrenmek bu işi ve görmek.
Kesinlikle, kesinlikle birebir görmek çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz. Geldiniz ve katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Size de geçmiş olsun diyoruz. Yeni saçlarınızla birlikte.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, saç ekim uzmanı Handan Acıkök ve saç ekim hastası Ali Demiray ile birlikteydik. Saç ekiminde yaşananları birebir konuştuk. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yönlendirebilirsiniz.